Evet arkadaşlar, Berat'ın saçmalıklarına devam ediyoruz.
Berat'la saçmalamacalar.
Tamam. Evet, şu an neden kazdığımı sorarsanız şey yapacağım. Evet, TNT koyacağım bu çukurun içine. Ha, bir dakika bu arada. Lütfen bir saniye bekleyin. Bak, benim oynadığım serverda 100 dünya mouse'da kömür ve metal var.
Nasıl yaptın onu?
Özür dilerim arkadaşlar. Ufak bir gecikme oldu. Çok özür dilerim. Gerçekten ne kadar özür dilersem azdır. Bu kadar yeter. Yeter yeter. Şimdi TNT patlatacağız burada. Ben bunu bir kez denedim ama bu bilgisayarda crash verir. Evladım tabii. Çok ezik bir bilgisayarmış.
Hayır değil.
Bilgisayarın ismi ne? Peter mı? Peter mi bilgisayar?
Bilgisayarcının ismi bilgisayarcı, tamam mı?
Bilgisayar.
Hayır.
Evet, gördüğünüz gibi ben sadece böyle bekliyorum. Gözlerimi kapattım hatta. Yani bu arada ben bu dünyada kömür olduğunu hiç.
Anam bir an düz dünyada kömür falan biliyor musun? Harika.
Video bitince Eyüp abime bir şey söyleyeceğim. Video bitsin ama.
F9'da videoyu durdurabilirim.
Oho, daha çok var. Videoyu durduramam ki. Durdurabilmiyorum. Arkadaşlar şu an izliyorsunuz değil mi? Sıkıldığınızı anlıyorum ama eğlenceli olacak yani bu video. Bir an kendimi kaybettim TNT'yi dizerken videoyu çekmiyormuşum diye. Woohoo! Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, gördünüz. TNT patlıyor. Harbiden patlıyorlar. Yuh! Oha! Ne lan? Oha!
Yukarı baksana bir daha.
Evet, yukarı bakınca. Bir dakika, oradaki beyazlık nedir? Hayda. Bu ne lan? Arkadaşlar ne görüyorum? Bulut mu?
Evet, bulut.
Burada bulut olmaz ki ya.
Bilmiyorum, tuhaf biraz ama bulut.
Ya nedir bu ya?
Bulut. Vallahi billahi bulut.
Siz abime bakmayın, burada bulut olmaz bir kere. Aa, düşüyor.
Bilmiyorum ama bir şekilde gelmiş. Demek ki bulut.
Evet, onun ben de bulut olduğuna inanıyorum aslında. Zaten benim bilgisayarda da gözüktü o. O kesinlikle bir bulut ama o seviyede ne arıyor diye soruyorum. Onu hiç anlamadım gerçekten. Bugünkü videomuz <laughs> gerçekten acayip kısa oldu. Ama bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeseniz de olur, zaten kısa oldu. Bay bay.